Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda markette bulduğum Japon şemsiyesi bitkisi hakkında olacak. Bir markette manav reyonunda ıspanakların üzerinde ot zannedilen bir Japon şemsiyesi çeliği buldum.
Çok şaşırdım. Markette ıspanakların üzerine atılmış bu şekilde ot zannedilen bir Japon şemsiyesi buldum ve tamamen ıspanaklardan ayrı bir vaziyette duruyordu. Videomun sonuna da markette ıspanakların üzerinde bulduğum haliyle ilgili fotoğraflarımı paylaşacağım. Evet, bunu gördüğümde gerçekten çok şaşırdım. İlk önce ayırt edemedim gerçekten Japon şemsiye bitkisi mi değil mi diye. Fakat şöyle iyice inceledikten sonra anladım ki bu evet Japon şemsiye bitkisi, çiçeklerini de açmış bir durumda. Çiçekleri beni biraz yanılttı ama şu anda %100 eminim Japon şemsiye bitkisi olduğundan ve çok şaşırdım. Aynı zamanda çok mutlu oldum açıkçası. Ben bunu almasaydım ot zannedilip atılacaktı. Zaten de manav reyonunda ilgilenen görevlilere sordum. Bu otu alabilir miyim, bu çiçeği? Evet, o zaten bir ot, atacağız dediler ve aldım. Suya koyacağım. Şu kısmından kırılmış, orayı keseceğim. Yani gerçekten çok sevindirici bir durum. Bende sayısız saksılar bu bitkiden vardı. Fakat çoğunu kaybettim. Sebebi ise yaşanılan büyük depremden sonra eve gelemeyince bitkilerimin hepsini bakımsızlıktan dolayı kaybettim ve sıfırdan başladım ve işte saksıda yeniden yetiştirdiğim Japon şemsiye bitkilerim. Evet, bunu da bir parktan almıştım ve bulduğuma da gerçekten çok sevinmiştim. Çok seviyorum bu bitkiyi. Bakımı çok kolay çünkü isterseniz saksıda, toprakta yetiştirebiliyorsunuz.
İsterseniz de suda yetiştirebiliyorsunuz. Bende olduğu gibi bakın tersine kesiyoruz. Tersinden bu, yani şu şekilde olan bitkiyi biliyorsunuzdur. Bu bitkiyi yetiştirenler mutlaka bilir. Şu şekilde kesilen bitkiyi tersine çevirip bu şekilde suda bekletiyoruz. Ve kısa bir zaman sonra alt kısımlarından, yani şu aslında bitkinin kendisi tekrar kök veriyor ve yeni filizler veriyor. Yani tersine gelişen bir bitki bu. Bu şekilde yaprakların arasından hem kök veriyor hem yeni filizleri veriyor. Ben suda yetiştirdiğim gibi saksıda, toprakta da yetiştiriyorum. Zaten sulak ortamlarda yetişen bir bitki bu. Çok kolay bakımı. Evet, bu şekilde de bunu bulduğuma gerçekten çok şaşırdım. Aynı zamanda da sevindim. Şimdi ne yapacağım? Bu bitkinin kırılan yerinden keseceğim.
Ve yine şu şekilde tersinden suya koyacağım ve kısa bir zamanda köklenecek. Direkt toprağa da dikebilirsiniz ama ben evet suda köklendirmeyi tercih ediyorum. Bu kadar boyunun olması yeterli zaten. Bu açan çiçeklerini keseceğim. Zaten açmış ve kurumuş ki köklenmeyi daha rahat göreyim. Evet, kestim çiçeklerini. Bu yapraklarının uzunluğundan da azaltabilirim biraz. Bunlara gerek yok. Şu şekilde yarısını kestim. Ve işte yeniden köklendirilmeye hazır bir Japon şemsiye bitkisi çeliği. Evet, gerçekten çok mutluyum. Bu bitkiyi tanımayanlar bunu ot zannedebiliyorlar ama bu gerçekten her ortamda hem toprakta hem de suda yetişebilen bitkilerden.
Evet, bir parkta suda yetişmiş haliyle ilgili videom var. Yani parkta gördüğümde gerçekten çok şaşırmıştım. O kadar da sağlıklı ve kocamandı ki yaprakları çok güzeldi. Evet, bakımı çok kolay. Eğer siz de yetiştirmek isterseniz işte üretimi de bu kadar kolay. Evet, sizlerle de bugün paylaşmak istedim. Markette bulduğum bu Japon şemsiye bitkisi hakkında yorumlara yazmak istediğiniz veya sormak istediğiniz bir soru olursa yazabilirsiniz. Yorumlarını bekliyorum. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.